Çayın yanında çok sevdiğimiz patlamış mısır tarifi. Ben biraz sıvı yağ, biraz da zeytinyağı ekleyerek yapacağım. İçerisine mısırlarımızı ekleyelim. Ve bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve iyice karıştıralım. Mısırlarımız patlama aşamasına gelene kadar karıştıralım ki mısırlarımız yanmasın. Tabii ki bu şekilde karıştırmadan da yapabiliriz ama mısırların daha çok vitamini gitmesin diye bu şekilde her tarafını karıştırarak yaparsak daha iyi olur. Ve ocağımızın altı bayağı açık olacak şekilde ayarlayalım. Ve mısırlarımız iyice ısınmaya başladıktan sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve patlamaya bırakalım. Ve mısırlarımız hemen patlamaya başladı. Ve nefis mi nefis mısırlarımız hazır.